Evet sevgili arkadaşlar, okulumuz bir ay önce açıldı. Ve dolayısıyla artık bir öğrenci birliği başkanı seçme vakti geldi.
Tebrik ederim canım. Yeni işinde başarılar.
Teşekkürler.
Tebrikler canım.
Yarın oturun bakayım, oturun. Öyle seçilmeden kendini başkan ilan etmek yok. Burası demokratik bir okul. Dolayısıyla ne yapacağız? Seçime gideceğiz. Var mı başka aday olan?
Ben.
Tuğçe. Tuğçe.
Kızım biliyorum Tuğçe aday, tamam anladık. Başka?
Ben de saygıdeğer Tuğçe Hanım'ı aday ilan etmek istiyorum. Böylece 3 tane adayımız oldu. Tuğçe, Tuğçe ve Tuğçe. Ve hepsine seçimde başarılar diliyorum.
Ay sağ olun Toygar Bey bu başarı dilekleriniz için. Ben hem kendim, hem kendim, hem de kendim adına teşekkür ediyorum. <laughs>
Hocam şöyle bir fikrim var. Tuğçe, Tuğçe ve Tuğçe aralarından bir tane aday çıkarsınlar anlaşıp. Biz de öyle oy ver, oy say vakit kaybetmeyelim değil mi?
Tabii.
Ben de adayım.
Bravo Ayşegül. Arkandayız.
Evet. Sonuç olarak artık elimizde 4 tane aday var. Yarın öğlen seçim yapacağız. Hadi bana kolay gelsin.
Seni mahvedeceğim Ayşegül. Seni o seçim sandığına gömeceğim. Bittin sen, bittin. Yürüyün kızlar. Hemen bir seçim stratejisi yapmamız lazım.
İşe 3 Tuğçe'den ikisini adaylıktan çekerek başlayın da oylar bölünmesin.
Ay.
En sevdiğim kız tipi. Baş kaldıran.
Ben de.
Ay helal olsun Ayşegül, ne cesaret varmış sende.
Ne sandın? Okul Öğrenci Birliği Başkanlığı'nı Tuğçe'ye bırakacak göz var mı bende?
Ayşegül.
Selim.
Ya tebrik ederim. Koskoca sınıfta bir tek sen kafa tutabiliyorsun şu Tuğçe'ye. Helal olsun.
Aa niye? Ben de kafa tutabiliyorum. Tutayım mı? İşte tuttum. <laughs> Nasıl espri?
Süper.
Ya Ayşegül, inşallah sen kazanırsın. Bizim oyumuz sana.
Ya bizce bütün oylar sana. Hem aklı olan kimse hayatta Tuğçe'nin peşinden gitmez ki.
Biliyorum. Ben de o yüzden hiçbir şey yapmayacağım. Ama yine de teklifiniz için sağ olun.
Yapmana da gerek yok zaten. Bence çoktan hiç şansı olmadığını anlayıp adaylıktan vazgeçmiştir bile.
Dikkat dikkat! Bu yılki başkanlık seçimleri için oylarınızı okulumuzun en güzel ve en akıllı başkan adayı Tuğçe'ye verin arkadaşlar.
Sevgili öğrenciler, duyduk duymadık demeyin. Sakın peynir ekmek yemeyin. Onun yerine benim Paris'te Free Shop'tan aldığım tanesi 80 avroluk çikolatalardan yiyin. 15 dakika sonra kantinde okul başkanı olunca yapacağım icraatları dinlerken de birer tane meşrubat için.
Ya Selim, hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam. Ceren.